Daily Mail'in özel haberine göre Beşiktaş'ın transfer gündemi hareketlendi. Sezon başında A S Roma'dan kiralanan Tammy Abraham, Premier Lig ekiplerinden Aston Villa'ya imza atmak üzere. Aston Villa'nın transfer sorumlusu Roberto Olabe ve beraberindeki heyet, transfer görüşmelerini yerinde yürütmek amacıyla Türkiye'ye geldi. Beşiktaş'ın Kayserispor'u bir ila sıfır mağlup ettiği karşılaşmayı tribünden takip eden ekip daha sonra siyah beyazlı yetkililerle masaya oturdu. Abraham'ın transferi, mevcut sözleşme şartları nedeniyle oldukça karmaşık geçecek. Beşiktaş'ın Roma ile yaptığı kiralama anlaşmasının erken feshedilmesi ve oyuncunun İngiltere'ye transferinin önünü açar. Beşiktaş'ın sözleşmede on bir milyon sterlinlik zorunlu satın alma opsiyonunu kullanarak oyuncunun bonservisini A S Roma'dan alması ve vakit kaybetmeden Aston Villa'ya karla satması da bir başka seçenek.